Şşt lan Osman. Lan Osman, Osman.
Ya, yapma ya ya.
Lan git kalk lan.
Ne oluyor ya?
Ne yapıyorsun lan? He? Böyle zıbarıp yatacağına kalk açız aç. Bir kahvaltı falan bir şeyler hazırla lan. Bak Yaren de hasta içeride. Allah Allah ya. Kalk hadi.
Yarenim. Ay kıyamam ben sana ya. Ne oldu sana, sen hasta mı oldun ya?
Her yerim ağrıyor Osman ya.
Ay ağrıyan yerlerini severim senin. Gel yat sen yat. Yat. Ben sana bakarım, sen merak etme.
Sağ ol aşkım, iyi ki varsın.
E yani işte Mahmut babam da artık iyileştiğine göre beraberce biz seni ayağa kaldırırız, merak etme.
Oo ya ben var ya çok fenayım ha. Her yanım dökülüyor böyle anam.
Yat babam yat sen. Hastasın daha.
Allah Allah. Niye yani, gayet de kalkmıştın ayağa?
Yok yok vallahi çok fenayım ya. Ay.
Yalancı.
Bir şey mi dedin Osman?
Yok yok, mikrop dedim ya. Mikrop, burada salgın varmış da her yer mikroplar böyle gelmiş eve şey yapmışlar, bir türlü gitmek bilmiyorlarmış.
Yaren, kocam bana laf çarpıyor galiba kızım ha.
Yo.
Yok yok ben anladım. Tamam ya ben giderim ya ben.
Öyle mi? Kaçıyor musun? Tamam, selametle babacığım. Yalnız arayı açmayalım. Tamam, böyle üç beş ayda bir uğrarsın yani.
Yok babacığım şaka yapıyor şaka. Şaka yapıyor. Şaka yapıyor.
Ha. Oh çok ağrıyor her yerim ya.
İyileşeceğiz babam, iyileşeceğiz. Hiç merak etme.
Yok kızım yok. Bu gidişle çok zor bizim iyileşmemiz çok. Ya daha sabah içeceğimiz ilaçları bile içemedik kızım ya.
Allah Allah. İçeydin ilacını. Tutan mı vardı seni?
Allah Allah acaba açlıktan içemedik olabilir mi Osman? Ya hadi git biraz bir şeyler hazırla bak öğlen oldu ya karnımız aç. Oğlum durmasana git bir şeyler hazırla ya. Allah Allah. Çok yaşa, çok yaşa kızım.
Günaydın Altan. Altan iyi misiniz?
Bu sizi hiç ilgilendirmez matmazel.
Aa, ne demek şimdi bu?
Tamam ben salçayı kavurdum, ne yapayım? Soğanı atayım mı?
Aa, soğanı önce kavurmadın mı?
Önce mi? Demedin ki sen bana önce diye ya. Allah Allah, sen ne biçim şefsin ya?
Allah Allah! Ayol Osman söylemem mi lazım ayol? Aa!
Bağırma bana.
Hadi. Soğanları doğradın mı?
Ha. Ya biz soğan doğramıyoruz biliyor musun? Robotumuz var. Robotla öyle kıyır kıyır kıydırıyoruz. Bak dinle dinle bak. Duyuyor musun sesini? Canavar gibi.
Aman be aman. <laughs> Görmemişsin robotu olmuş.
Kıskanmayalım. Robotumuzu kıskanmayalım. Lütfen maşallah diyelim yani.
Hadi hadi. Hadi çabuk. Tavuğun suyunu da koy. Ondan sonra da at patatesleri içine. İşte tamam.
Ta tavuğun tavuğun suyu... Ya bu tavuğun suyu yok ki.
Oğlum yoksa sen tavuğu haşlamadın mı ha?
Haşlayacak mıydın bir de tavuğu? E söylemiyorsun ki sen bana tavuğu haşlayacaksın diye ben su, su, suyunu koy diyorum. Ne yapayım? Musluktan musu doldurup bunun için. Ya ah, attım, at, attım, attım. Al onu da attım. Onları da attım. Heh. Abi biraz da limon sıkayım. Ee, hıyarı da ikiye bölüp atıyoruz. Kabaca. Zaten yeşillikleri doğramayacakmışsın. Al onu da attım. Daha ne atayım? Ha bir tane de yumurta kırayım içine tam olsun. Ee, şöyle bir yalandan karıştırıyoruz. Kapağını kapatıyoruz, bekliyoruz. Ha oldu işte güzel, hepsini attım, rahatladım vallahi.
Şahane görünüyor Asuman.
Ay mis gibi de koktu.
Oo, Asuman Usta döktürmüşsün.
Matmazel'in tarifidir. Oldu işte.
Hemen denemek ister misiniz Altan?
Gerek yok.
Aa.
Hiç istemiyorum. Hiç. Çekiliyorum ben.
Nereye çekiliyorsun?
Çekiliyorum.
Allah Allah, delirdi herhalde.
Hı. Kıyamam ben sana, gönlümün sultanı. Ay astım olmuş bu. Nasıl çorba, güzel mi?
Çok güzel olmuş, ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Şş, lan bana yok mu oğlum?
Babama yok mu Osman?
Var. Babana da var. Babana da var. Hemen getireyim.
Sağ ol. Lan şş, tuz yok mu oğlum?
Tuz.
He.
Var. Tuz da var.
Lan oğlum boca ettin lan. Şşş.
Ne? Ne bileyim ben.
Ya at şunu ya. Oğlum ekmek yok lan. Şşş. Şunu bir doğra lan. Doğra doğra. Heh.
Olur iyi.
Heh. Heh. Tamam tamam lan tamam. Heh. <laughs>
Kadınlar aslında maço erkeklerden hoşlanır yani. Sert olacaksın ya.
Altan, kitap mı okuyorsunuz?
Evet, rahatsız etme beni.
Ne?
Bağırma bana!
Altan, rica ederim, nasıl böyle konuşuyorsunuz benimle?
Böyleyim ben. Ben böyleyim. Beni böyle kabul edeceksin. O eteğini de uzat biraz. Bundan sonra böyle giyinmeyeceksin.
Bana bağırmayın lütfen.
Bağırırım.
Altan, teessüf ederim. Çok, çok teessüf ederim.
Başlangıçta onlar caz yapar ama en nihayetinde o oyun havasına da döner, alaya da döner yani. Sen yeter ki tavrından dönme.
Dönmeyeceğim. Ah Osman, ben de senin gibi sert erkek olacağım bundan sonra.
İyi. Ah.
Osman,
Efendim karıcığım.
mutfağı dağıtmıyorsun değil mi? Osman.
Yok yok. Her şey derli toplu, çok güzel çiçek gibi yani bir görsen.